Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşahih Destur ve Aşağıla Fazla Saşa Muhammed Hakan meded. Tarikatına ve sahaba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İftar vermek, iftar veren için iftar ettirdiği adam kadar, insan kadar sevap kazanır. İftar ister şey yap, yemek ver diyor Peygamberimiz. Yemek veremeyecek insan olursa, yarım hurma bile olsa, o yarım hurmanın ecri bir oruç tutan kadar olur. Ama burada onun sevabından eksilmez. Sevabı ayrıdır. Hem iftar ettirdi hem oruç tutan aynı, onun sevabından eksilecek diye bir şey yok. Aynı sevap Allah Azze ve Celle insanlara verir. Bu dünyadaki Allah'a Azze ve Celle inanmayan insanlar bir şey verdiler mi o bizden eksilecek, öteki taraf kazanacak. Onun için devamlı haset var, rekabet var, çekememezlik var. Ama Allah indinde öyle bir şey yok. Allah her şey elindedir. Verir korkmadan. Bu insanlar ne kadar zengin olsa da gene korkarak verir, korkar. Halbuki 1000 sene harcasa bitmez. Gene de verirken veremez çoğu insan. Allah muhafaza etsin. Onun için bu İslam Peygamber Efendimizin mübarek yolu güzelliktir. İnsanlara güzelliktir. Bu ay da Ramazan ayı daha da güzel oluyor. Allah mübarek eylesin hepsinize. Allah tevfik. El Fatiha.